İş güvenliği ya da sertifikası bulunmayan işletmelere yüz yetmiş altı bin lira ceza kesilecek. Esnaf iş sağlığı güvenliği, iş sağlığı ve güvenliği uzmanı çalıştırmak ya da kendi eğitim almak zorunda. Yanında bir kişi çalıştıran esnafa da dahil olmak üzere işletmesinde ya iş güvenliği uzmanı çalıştırması gerekecek ya da kendisi eğitim alacak. Çevrimiçi olarak alınabilecek eğitimler için ise Anadolu Üniversitesi protokol imzaladı. on iki yıldan beri ertelenen altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu, bir Ocak iki bin yirmi beş itibarıyla yeniden yürürlüğe girdi. Buna göre elliden daha az kişiyi çalıştıran ve az tehlikeli sınıfına giren esnaf bile iş güvenliği uzmanı bulundurması gerekiyor. Küçük büyük tüm esnaf bu belgeyi alacak. Bakkal, eczane, kasap, terzi, kuaför gibi küçük büyük tüm işletmeler dükkanlarında güvenlik uzmanı bulundurmak zorunda. İşletmesi için güvenlik uzmanı ya da sertifikası bulundurmayan işletme sahibine ise yüz yetmiş altı bin lira ceza kesileceği biliniyor. Ancak hem maliyet hem de uzman eksikliği sebebiyle küçük esnaf için alternatif bir yöntem geliştirildi. Devamında bütün işletmelerin online eğitim ile bu sertifikayı alabilmesinin önü açıldı ve bu kapsamda Anadolu Üniversitesi ile bir işbirliği yapıldı. Anadolu Üniversitesi'nden yapılan açıklamada ise, eğitimlerin çevrimiçi olarak yapılacağı yüz puan üzerinden elli puan alarak sertifikayı almayı hak kazanacaklarını belirtti. Ayrıca başvuru tarihleri de üç Şubat ile yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beş arasında yapılacak. Kayıt bedeli ise yedi yüz elli lira olarak belirlendi. Sınav sonuçları Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na bildirilecektir. Programa kayıt olabilmek için on sekiz yaşını doldurmak gerekiyor ve herhangi bir diploma derecesi aranmıyor.